Arkadaşlar selam. Üniversiteler kapandı bildiğiniz gibi. İstanbul'dan memlekete bir dönüş sağladık. Videolara bayağı ara vermiş gibi oldu ama devam edeceğim. İçerik bulamıyorum pek fazla. Onun sıkıntısını yaşıyorum. Önümüzde bir tane Peugeot var. Uzamak isteyen. Egzozu da var. El çantam olmasa çok türbülans yapıyor. Arkadaşlar çok fazla konuşamadım. Kusura bakmayın. Öyle kısa bir video atayım dedim. Kanal boş kalmasın. Akhisar'ı da görmüş olun. Benim memleketi. O yüzden böyle bir video çekeyim dedim. Koyarım bunu da. Artık neyi ilginizi çekerse videonun tabi bilmiyorum. Ne bir gazlama var ne muhabbet var. Bakarsınız.
Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Aklımda bazı güzel içerikler var. Bir çağlak yolu virajları falan yapmayı düşünüyorum. Takipte kalın. Bakalım güzel içerik bulursam çekip atacağım. Instagram'dan, TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Asıl kısa öz içerikleri oraya gönderiyorum. Aklınızda bulunsun. Haydi görüşürüz.